Kandırıyorsun kandırıyorsun diye.
Motorun orada akü makü var ya, orayı basmış aşağı.
Aynı Mustafa gibi duruyor. <laughs>
Hadi de şu kaveli getir hele.
Dedi ki botu dedik değiştirek de adam dedi deli misiniz siz dedi ya.
Ha.
Vallahi.
Ömer kaval içtiğinde çay içsin.
Ömer hadi de kaveli hele bir çal da biri.
O bottan daha bulamazsınız diye. Adamın dediği marka.
Ha, severim çalacak.
He.
Hele çal da.
Periyot mudur? Periyot mudur? Evet.
De onu şey ettir la ya şu.
Zihni avını yerde bile.
Kaç lira ki o botu?
Ben 500 almıştım. Adam diyor ben onu satarım 400'e istiyorsan. Şimdi.
Nerede kaveli?
Ama ondan da bulamazsın.
Bulamazsın diyor. Boşuna sat.
Arkanda zihni. Zihni poşetin üstüne gel sana zahmet.
Rus botuymuş ya.
Adam nasıl bağırıyor biliyor musun sen? Diyor ki bak bak diyor
Bunlar ne sattı
Hacı,
balığı nasıl tuttu diyor.
valla?
bugün günlerden ne?
Cuma cuma.
Ömer'in yamuk kavalı.
Ne cuma?
Ayın kaçı?
Ayın kaçı mı?
Ayın kaçı bugün?
Bilmem ayın kaçı ne olduğunu.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben nereden bileceğim ayın kaçı?
Kaçı? 9. mu kafa? 9. Oğlum 9 8 yok.
9'u mu? 9.
Bugün 9 ay.
8 7'si 7'si bugün ya.
9 Ağustos mu?
9 9.
9 mu?
Tabii 9.
Şey gibi. Karıştır.
Hayır dedi, niye sordun şimdi?
Ezemuş hele doldur da onu.
Ya şimdi tarihe geçmesi lazım bu işin.
Ha.
Hele susun dinleyek hele.
Adam ne diyorlar diye kavel sapla diye balıkla mı kandırıyor?
Çal bak çal çal.
He la hacı öyle dedi ki.
Satarız da adamlara şey gibi.
Hadi.
Hadi
Değil sen.
Keloğlan gibi.
Ömer hele bir dertli dertli söyle.
Onlar bacanağımış biliyor musun sen? Değil bacanak değil.
Çalmayacaksın, çalmayacaksın.
Herhal yamulmuş.
Ya niye fısıldıyor o ya?
Yamuk çıkıyor sesi.
Ya öyle.
Bence bu üfüremiyor bu.
<laughs> Suda
Üfürem sen Ömer.
Baş ağrı ya üfüremiyor şu.
Tamam.
Getiremi.
Suya batır.
Çıkmıyor.
Sebebi ne onun? Niye gitmem?
Çok suda kaldı ya, nefes gitmiyor değil mi?
Ver bunun içine ters sokak biraz.
Şişti.
<laughs> Ve kurusun biraz.
Kurusun biraz.
Şişti. Ya öyle şey yapma öyle bozarsan ha.
Ömer onu köyden mi getirdin yoksa?
He. Sen onu niye suya soktun ki?
He.
Yamulmuş da. Daha kötü oldu.
Yağmur işte düzeltmek için.
Yağmursun ne olacak? Yoksa nefes yemez.
Neyse. Biraz koyduk tamam.
Onu yani zor bak onu var ya. Suya bas, güzel bir şeye böyle bir sağlam bir şeye bağla, düz dursun.
Onu ancak ısıtılacak ya. Isıtılması lazım değil mi?
Bunu haşlak peşkire sarıp düz yere koyacaksın, düzleniyor.
Düzleniyor mu?
Haşlak peşi. Haşlak nasıl oluyor ya?
Haşlak. <laughs> Haşlak bir haşlak. <laughs> Haşlak su.
Haşlak suda
Böyle şey duydun mu lan haşlak peşi? Peşinde haşlak yiyorlar mi? <laughs>
az da aşmamız lazım ama neyle? Sen de çakı orada küçük değil mi?